3 milyon yaşındaki Oylat Mağarası'nı birlikte gezelim. Girişte bizleri mağaranın girişine kadar uzanan merdivenler karşılıyor. Mağaraya girer girmez buz gibi serinlik geliyor. Mağaranın toplam uzunluğu 750 metre, yüksekliği ise 93 metredir. İçerisinin sıcaklığı yaz kış 18 derecedir. Nem %90'dır. İçeride her yer ışıl ışıl. Mağaranın içerisindeki hava, astım, bronşit, nefes darlığı gibi birçok rahatsızlığa iyi geldiği bilinmektedir. Mağaranın her yeri sarkıt ve dikitlerle çevrili. Bu sarkıt ve dikitlerin 1 santim oluşumu tam 16 yıl sürmekte. Mağara gezisi bittiğinde soluklanıp dinlenmek için bir kafe de mevcut. Daha fazlası için kanalıma abone olmayı unutmayın.